Valla nasıl olacak bu terörsüz Türkiye süreci? Habire bir komisyon tartışması, komisyon pazarlığı falan var. Abdülkadir Selvi yine şöyle yazmış işte, Ekrem İmamoğlu şartını getiriyor CHP diye. Fakat onun dışında işte İsmail Saymaz yazmış. Hilal yazmış. Hilal'in almış olduğu bazı kulisler var. Kim olacak, ne olacak bunun içerisinde, bu komisyonun içerisinde sayısı ne olacak? 51 üye. İYİ Parti bu komisyona katılmıyor. İYİ Parti neden bu komisyona katılmıyor? Onu da Müsavat Dervişoğlu, Fatih Altaylı da anlattı.
Terörsüz Türkiye istemiyor musun? Ben deli miyim? Yani terörsüz Türkiye kim istemez? Ama ben şunu biliyorum. Terörsüz Türkiye terörist başının yol göstericiliğiyle inşa edilemez. Ya biz neyi konuşuyoruz? Terörsüz Türkiye'yi mi konuşuyoruz? Üniter yapımız tartışılıyor, onu konuşuyoruz. Vatandaşlık tanımımız tartışılıyor, onu konuşuyoruz. Terörsüz Türkiye ile ilgili ne olmuş yani?
Ne tartışıyor?
30 tane eşkıya silahını bırakmış Türkiye terörist hale mi gelmiş? Yani Suriye'nin kuzeyinde ordulaşmış YPG, PYD'nin silah bırakma konusuyla ilgili açıklamalarını görmüyor mu bu millet? İşte Sayın Devlet Bahçeli sadece Alevi ve Kürt Cumhurbaşkanı yardımcısı önermiyor ya. Bugün işte bir öneride daha bulunmuş. PYD'nin silah bırakma sürecini ağırlaştırdığını ve savsakladığını, bunun siyasi çirkeflik olduğunu ifade etmiş. Hepinizi Abdullah Öcalan kurdu. Onun lafını niye dinlemiyorsunuz diyor Sayın Devlet Bahçeli. Hem onlara lafını dinleyecek adamı gösteriyor, hem de Türkiye'nin lafını dinleyecek kurucu önder olarak o cani başını millete dayatmaya kalkışıyor. Şimdi buna karşı da o konuştuğu için cevap verilmezmiş sanki gibi bir tepki oluşmasın arzuluyor. Ben barış girişimlerine değil, ihanet girişimlerine karşı.
Şimdi ihanet girişimi diyor. İYİ Parti tabii ki keskin bir yerde duruyor. Fakat şimdi komisyonda 51 olacak. İYİ Partiler olmadığı için 48 üye olacak. AK Parti 21, CHP 10, DEM, MHP 4'er. 48 üye olduğu için 5'e 3 karar alınacak. Şimdi CHP'nin itirazı orada. CHP'de diyor ki kardeşim diyor şimdi siz zaten baktığın zaman 5'te 3 kuralı 28 üye yetecek. Dolayısıyla AK Parti 21. Zaten DEM'le MHP'yi de topla. MHP her şey tamam diyecek. DEM'le MHP'yi topla. Bu CHP'ye gerek olmayacak ki o zaman diyorlar. Bu nasıl iş diyorlar. Buna da dem Parti kızıyor. Dem Partiler de diyorlar ki canım biz bunun iktidar dediği her şeye he falan demeyeceğiz. Nereden çıkıyor bu? Yani biz Cumhur İttifakı'na katılmadık ki diyor. Dem Parti de buna itiraz ediyor. Şimdi bunun yanı sıra az önce Müsavat Dervişoğlu'nun açıklamasını verdim. Şimdi Gülistan Hanım da şöyle bir şey söyledi.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle biz bu sürecin bu isimlendirilmesine gerçekten şiddetle karşı çıkıyoruz.
Bu ülkede Kürt sorunu demokratik çözümünü sağlayacaksak artık bu meseleyi terör ve güvenlikçi politikalar üzerinden ifadelendirmek yerine gerçekten barışı, demokratik toplumu esas alan bir nitelendirmenin daha doğru olacağını söylemek isterim. Evet, komisyon üyelerimiz belirlendi. Biz bunu daha önce belirlemiştik aslında, basına da yansıdı. Koordinatör Grup Başkan Vekili olarak ben, Meral Danış Beştaş, Saruhan Oluç ve Cengiz Çiçek arkadaşlarımız bu komisyonda çalışacağız hep beraber. Henüz resmi bildirimi yapmadık, bu hafta içi yapacağız.
Şimdi İsmail Saymaz yazmış köşesinde, Halk TV'deki köşesinde CHP'den gelen son kulisleri. Şimdi CHP, MYK, Merkez Yönetim Kurulu geçen haftalarda toplanıyorlar. Biz komisyona üye verelim mi, vermeyelim mi diye. Çünkü Özgür Özel demişti ki, soruldu bu Özgür Özel'e ve Özgür Özel dedi ki ya komisyon önerisini getiren biziz zaten ilk. Nasıl üye vermeyelim diye. MYK'nın da 22 üyesi var. Sadece İzmir Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan el kaldırıyor. Ve bakan diyor ki biz komisyona katılmamalıyız diyor. Diğerleri katılalım diyorlar. Katılalım, ağırlığımızı koyalım. Peki niye katılacak? Mesela şöyle yazanlar olmuş. İşte CHP katılacak, böylelikle komisyonda ne konuşulduğunu, ne yaptığını şeffaflıkla kamuoyuna duyuracak. Gizli saklı hiçbir şey olmayacak. Bir bunu söyleyenler var. Fakat şu yorumu yapanlar da var. Ya bunlar kendi içlerinde al, ver, al gülüm, ver gülüm bir şeyler çıkaracaklar. Halka dayatacaklar. Bunu da CHP'yi teşne edecekler. Canım CHP'liler de vardı işte ne yapalım diyecekler. Oldu bittiye getirecekler. CHP tuzağa düşürülüyor diyenler de var. Şimdi burada CHP diyor ki İsmail Saymaz'ın yazdığına göre ya biz ne yapmaya çalıştıklarının farkındayız. Bizim de elimiz boş değil kardeşim. Bizim de şartlarımız var. Biz de bu şartlarımızı dayatacağız. Şimdi ne demişler? Mesela Abdülkadir Selvi diyor ya Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılmasını şart koşuyorlar diye. Bunu böyle bir şey demedi Özgür Özel. Fakat İsmail Saymaz'ın yazısında diyor ki mesela neymiş CHP'nin şartları? Birincisi toplumsal adalet, toplumsal barış, adalet ve demokratik mutabakat komisyonu olsun bunun adı diyorlar. Şimdi DEM Parti'de ismi böyle olsun. Yani demokrasi geçsin. Demokrasi terörsüz Türkiye denmesin buna. Yani demokrasi, demokratikleşme olmadan bu olmaz diye CHP ile DEM burada benzer bir çizgide duruyor. İkinci olarak diyor ki CHP komisyonun amacı PKK'ya silah bıraktırmakla sınırlı kalmasın. Her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması, antidemokratik düzenleme ve uygulamaların son bulunması, tutukluluğun istisna olması. Bunun üzerine çalışsın diyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu bence şartı dediği Abdülkadir Selvi'nin bu. Yani biz bu işe bir prensip olarak yaklaşılsın. Böyle seçmece PKK'lıyı bırakalım, CHP'liyi içeri atalım da olmaz. Biz adalet tesis edeceksek herkes için diyecek CHP. Yani CHP'de anladığım kadarıyla madem masa kuruluyor kardeşim ben bu masanın dışında kalmayayım, masada kendi şartlarımla geleyim ve dayatayım. Çünkü oyunun dışında kaldığı zaman bir şey yapamıyorsun diye düşünüyor CHP anladığım kadarıyla. Şimdi bir diğer istediği CHP'nin ki burada haklılar, Bu komisyon kanunla kurulsun. Yani çünkü öbür türlü kurulacak komisyon konuşacak bir kanunla bağlayıcılığı olmazsa konuşulur konuşulur, bizim altılı masa gibi kısır yenir, toplanılır, hadi inşallah denir gidilir. Yok, kanunla yapılsın. Yani bir faaliyet alanı belli olsun. Resmileşsin diyorlar. Ve tabii diyorlar ki salt çoğunluk olmasın, nitelikli çoğunluk. Yani öyle AK Parti MHP'den bir araya geldi çıkardı değil. Öyle olsun ki 3'te 2'sinin evet dediği şeyler çıksın bu komisyon kararından diyorlar. Yani CHP'nin şartları bu. Böyle bakıldığı zaman yani İsmail Saymaz'ın aldığı kulis haberleri üzerinden mantıksız değil. Yani oyunun dışında kalmak istememesi CHP'nin mantıklı burada. Madem Türkiye'nin birinci partisiyim ben diyor. Ağırlığını koymak isteyecek CHP ve bana soracak olursanız burada doğrusunu yapıyor CHP. Yani yanlış bir şey yapmıyor. Doğru buluyorum. Fakat yani hakikaten Türkiye'nin önünde çok çetrefilli bir süreç var. Suriye'de ne olacağı belli değil. İşte İlhan Ahmet Rudaw'a röportaj vermiş. Diyor ki ya silah bırakma, şunu söylemiş. Öcalan'dan kendilerine silah bırakma çağrısı geldiğini söylüyor dolaylı olarak. Ama diyor ki bizim şu anda silah bırakma niyetimiz yok. Şimdi Suriye'de işler hala böyle tereyağından kıl çeker falan gibi gitmiyor. Özellikle Süveyda'da, Lazkiye'de yaşananlardan sonra. Çünkü merkezi otorite de tam olarak sağlayabilmiş değil ki iktidarını. Yani hem merkezi otoritenin şeyi tartışmalı. Reuters'ta çok uzun bir makale var. Şeyi irdelemişler. Yeni Suriye'nin ekonomisi nasıl olacak? Tam Esad döneminde Çeşme'nin başını tutan bazı aileler var. Zaten yurt dışından mal girişi falan sınırlı. İşte orada o kendi oligarşisini oluşturmuş. Cebini dolduran doldurmuş. Peki şimdi ne olacak? Şimdi diyorlar ki yeni bir ekonomik geçiş komitesi kuruldu. Yalnız bunun başında da aslında Şara'nın kardeşi var. Bunlar tek tek gidiyorlar firmalara ve aslında bunlar Esad döneminden farklı bir şey de yapmıyorlar. Şu anda gidişatı öyle. Yani aynı sistemin üzerine bunlar çökmeye çalışıyor diyor Reuters'taki epey uzun bir analiz yazısı. Dolayısıyla Şara anlaşılan tamam yani işte Türkiye'nin de yardımı, anladığım kadarıyla Amerikalıların da okeyi, onayı, İngilizlerin de yardımı. Tamam, bir Şara yönetimi var karşımızda. Konuştuğu zaman herkesin duymak isteyeceği şeyleri söylüyor. Aa işte çoğulculuk, bütün seslerin dinlenmesi, işte Eylül ayında şey olacak ya da Ekim ayında yanılmıyorsam ilk parlamento seçimi olacak falan, çok güzel. Ama sahada olan başka bir şey. Bir kere her yerine o kadar hakim mi Suriye'nin? Belli ki değil. Yani şu anda böyle bir Suriye'nin aktif işleyen bir polis gücü, bir ordusu falan var mı? Yok. Çoğu yerlerde aşiretlerin birbirine girdiğini falan görüyoruz yani. Milletin birbirini kestiğini, katlettiğini. Yer yer Şara yönetiminin de buna göz yumduğunu.
Yer yer durdurmaya çalıştığını falan görüyoruz. Çok sıkıntılı. Şimdi burada tabii SDG, Kürtler de diyorlar ki yani daha biz neyine silah bırakacağız? Biz silah bırakırsak neye güvenelim biz burada? Yarın öbür gün işte buradaki Arap aşiretlerin buraya saldırmayacağının bir garantisi var mı? Şu anda yok diyorlar tabii. Türkiye'de tam tersi istiyor ki bir an önce bu SDG'nin Suriye yönetimine işte entegrasyonu bitsin. Türkiye'de bitsin, çabuk bir an önce olsun diye sıkıştırıyor. İlhan Ahmet'e sormuş Rudaw'dan röportaj yapan gazeteci. Hakikaten de iyi bir röportaj. Yani gazeteci de çok iyi sorular soruyor. Türkiye ile görüşüyoruz diyor İlhan Ahmet. Direkt mi diyor? Direkt mi görüşüyorsunuz diyor. Evet diyor, direkt diyor. Direkt görüşüyoruz diyor. Ama diyor Türkiye tabii böyle diyor, daha böyle bir dayatmacı. Halbuki böyle dayatmacı değil de bizim daha bir konuşarak müzakere yoluyla bu süreci tamamlamamız lazım diyorlar. Şöyle bir yorum okudum bütün bu Suriye'deki görüşmeler üzerine. Mesela SDG'nin entegrasyonu çok basit. Kadın savaşçılar ne olacak? Mesela SDG'nin saflarında kadın savaşçılar var. Şimdi Şara hükümeti bunu nasıl kabul edecek? Mesela HTŞ'cilere, çünkü diyorlar ki SDG bir tümen olarak falan da değil. İşte bu Suriye ordusu içerisinde entegre, herkes başka bir tümene atansın. Yani böyle bir bütün olarak olmasınlar ordu içerisinde. Nasıl olacak? Kadın askerler ne olacak? HTŞ'ciyle nasıl bunlar beraber aynı safta duracak? Böyle hakikaten dışarıdan baktığın zaman aman ona gelene kadar dediğin ama aslında çok önemli detaylar var. Yani Türkiye'de de var şimdi bizim bu terörsüz Türkiye dediğimizde mesela. Ama işte yok komisyonun adı ne olsun, cicikli bicikli mi olsun, o mu olsun falan derken işte neyse, umuyorum hani perde arkasından ciddi görüşmeler yürüyordur yani. CHP'liler umuyorum bastırıyorlardır. Umuyorum işte bürokrasi ne yaptığını biliyordur. Umuyorum MHP ne yaptığını biliyordur falan. Yani hani bunları umuyoruz diyelim. Fakat işte dediğim gibi yani biraz Suriye'de olan bitene de bağlı. Türkiye'deki terörsüz Türkiye süreci göreceğiz. Ha o sırada biz nelerle mücadele ediyoruz derseniz.